Peki Gara'da ne oldu arkadaşlar? <clears throat> Şimdi benim e, yorumum şu: seçime Kandil'le gidecekler. E, Kandil'den maksat Kandil Dağı elbette ama e, bu Kandil'le gidecekleri şöyle de anlayabilirsiniz. Bir belirsizlik de var. Yani buradan çıkabilirler mi? Bir strateji izliyor. Erdoğan sıkıştı, bunaldı. E, Türk toplumunun hep olumlu cevap verdiği bir stratejiyi e, yeniden izliyor. Neydi bu strateji? Hatırlayalım. Maalesef Türk toplumunda devletle ilgili algı çok güçlü. Devlet kutsama var. Devletin güvenliği, işte ülkenin güvenliği, vatan, bayrak, millet gibi şeyler söz konusu olduğunda toplumun önemli bir kısmı arka planını sorgulamıyor ve mevcut iktidar, mevcut gücü kim kullanıyorsa onun yanında yer almaya tercih ediyor. Yani bir ikilik çıkarmamayı tercih ediyor. Bunun tabii işte seksen öncesi sağ sol çatışmalarıyla ilişkisi var. Eski Türk devlet geleneğinde, işte üleş sisteminde e, hanedanın, ailenin e, ortak malı olan devletin çalanması, siyaset, hukuk, toplum üzerine vesayeti vardı. Ve bu vesayeti hatırlayalım, T S K sürekli güvenlik kaygıları üzerinden e, bir şekilde e, revize ediyor, konsolide ediyor idi. E, Türkiye'de hatırlayın, yani bin dokuz yüz seksenler, bin dokuz yüz doksanlar, iki binler, hatta iki bin onların on beşlere kadar olan dönemde sıkça gördüğümüz bir şey vardır. Karakol baskınları. Ee, P K K'nın işlediği cinayetler. Gelirler böyle tenekeden yapılmış karakollar, hatırlayın işte Aktütün karakolundan tutun böyle işte Derecik karakoluna, Üzümlü karakoluna, hatta belli karakollar vardı. Her yıl aynı dönemlerde tekrar tekrar bas-, basılır ve her yıl onlarca o karakollardan şehitler verilirdi. Ve bunlar da nereden gelirdi? İşte Irak sınırından veya Suriye sınırından bazen gelir, baskınlar yaparlar ve giderlerdi. Böyle sayısız şehitler verildi. Karakollar T S K tamir etmezdi, tahkim etmezdi. Hatta işte, e, pek çok karakol baskınında T S K'nın e, adeta baskın olsun diye alan açtığını, ihmallerini de çok defa o zaman medya gündeme getirmişti. Bunlara da şu andaki gibi bunlar haber yapanlara T S K'ya it-, itham ve iftiradan, işte milli sırları ifşa etmekten filan diye, e, davalar, soruşturmalar açılırdı. Aynı şey. Yıllarca T S K vesayet rejimini yürüttü ve bu vesayetini sürdürebilmek için P K K enstrümanıyla, argümanıyla şunu da ifade etmek lazım. Kürt sorunu çalışmış biri olarak P K K mutlak manada devletin denetiminde ve güdümündedir demiyorum ama P K K ile derin devletin bir şekilde ciddi angajmanları vardır, işbirlikleri vardır. Yani P K K'nın tamamı olmayabilir, içindeki bir kısım unsurlar olabilir ama devletin içindeki bu güvenlikçi kanatlar P K K ile dilediği zaman işbirliği yapabilir, ona dilediği zaman e, eylemler yaptırabilir, ihtiyacı olan eylemleri ve onun üzerinden Türk kamuoyunu değiştirebilirler. Bu güvenlik politikaları ve güvenlik kaygıları üzerinden vesayetini tahkim süreci yıllarca T S K üzerinden yürüdü. Ve karakol baskınlarıyla yürüdü. Aynen bu Gara e, operasyonda olduğu gibi her karakol baskından sonra şehitler verilir, ağıtlar yakılır, cenazeler Anadolu'nun dört bir tarafına dağılır. Bununla ilgili merasimler yapılır. Medyanın da bunu e, kamuoyunda bir hissiyat, bir milli duygu, vatanperverlik falan oluşsun diye her dönemde coşturduğunu güdümlü bir kısım medyanın düşünüyorum. Bu olmamalı mı? Elbette olmalı. E, benim P K K'ya bakışım, H D P'ye bakışım, hepsine bakışım belli. Daha önce çok defa söyledim. P K K uluslararası alanda da bir terör örgütüdür. Silahlı olduğu sürece elbette mücadele edilmeli. Türkiye içinde ve dışında. Ama Kürt sorununa bakışım daha ayrı. Kürt sorununun bir kültür sorunu, bir kimlik sorunu, bir insan hakları sorunu olduğunu ve bu problemin P K K'nın bitirilmesiyle bitmeyeceğini, Kürtlerin temel haklarının verilmesiyle biteceğini söyledim. Dağıtmayalım, sadede gelelim. Neydi? Ee, güvenlik politikaları, güvenlik kaygılarını yükselterek T S K'nın toplum üzerindeki vesayetini sürdürme on yedi yirmi beş ile Ergenekoncularla Erdoğan'ın ittifakına kadar hep süre geldi. Hatırlayın mesela Güneş Harekatı iki bin sekiz, yani Yaşar Büyükanıt'tı zannederim. Gittiler binlerce askerle, yirmi bir Şubat'taydı kış iki bin sekiz. Götürdüler. Hiçbir şey de olmadı. Hiçbir şey olmayacağı çok da belliydi zaten. Çünkü kışın o coğrafyada, o soğukta bunu herkes bilir. P K K sığınaklarına girer, faaliyetlerini dondurur. Hiçbir şey olmaz. Ama o dönem öyle bir ihtiyaç vardı. Yaşar Büyükanıt kamuoyunda bir algı oluşturmak için binlerce askerle birlikte gitti ve o dönem pek çoğunun öldüğünü ama kayıtlara bile geçmediğini e, biliyoruz. E, her dönem böyle oldu. iki bin on üçe, on beşe kadar, Ergenekon Erdoğan ittifakına kadar P K K ve bu tür şehitler, ölümler ve sınır ötesi operasyonlar Türk toplumundaki milliyetçi duyguları artırmak, güvenlik kaygılarını artırmak ve e, statükonun devleti ve toplumu kontrol eden o yapının kendisine meşruiyet devşirmesi için, sorgulanmanın durdurulması için yıllarca kullanıldı. İşte ben Gara'yı da böyle düşünüyorum. Erdoğan sıkıştı, bunaldı, ekonomi e, bitti, huzur bitti, işsizlik zirvede. Yani Erdoğan gideceği yol yok. Batıya doğru gitmesi mümkün değil.
Bir, kendi e, problemleri açısından, kirlenmişliği açısından gidemiyor. Otoriterliği var. Bu gücü tamamen terk etmek istemez. İki, motor freni yapılıyor dediğim gibi. Yani Ergenekoncular, M H P, A K P'nin Batı bloğuna, demokratik bloğa, insan haklarına, hukuka dönmemesi için en başta Soylu'nun rigid açıklamalarıyla manipülasyonlar yapıyor. Bu olay şunu gösteriyor. Erdoğan yıllarca T S K'nın kullandığı güvenlik kaygılarını artırarak, P K K'yı kullanarak şehitler bayrak üzerinden kaybettiği erimeyi durdurmaya çalışacağını, kahramanlık duygularını coşturacağını, özellikle yüzde altmış beş yetmişlerde olan milliyetçi muhafazakar seçmen kesimini bu terör, P K K üzerinden yeniden e, konsolide etmeye çalışacağını e, görüyoruz. Peki burada olan şey ne? Erdoğan'ın açıklamalarından şunu görüyoruz. Aslında Gara'ya giderken çarşamba günü beni dinleyin, işte müjdemi dinleyin, bekleyin dediğinden eğer e, bu rehineler kurtarılabilmiş olsaydı bu rehineler üzerinden müthiş bir zafer elde etmiş olacaktı. Belki buradan o primi toplayacaktı. Yani bu Gara operasyonu, hemen şunu söyleyelim altını çizerek, bir güvenlik operasyonu değil, P K K'ya bir operasyon değil. Bu bir siyasi operasyon ve H D P'ye bir operasyon. P K K ile ilgisi yok. P K K ile pekala A K P'de, daha önce T S K'da anlaşabiliyorlar, uzlaşma noktaları oluyor, karşılıklı birbirlerini kaşıyorlar. Bunda bir problem yok. Bu H D P'ye bir operasyon ve Kürt sorunu dediğim gibi çalışmış, bunları bilen birisi olarak H D P münhasıran son dört beş yılda iki bin on beş on altılardan sonra Selahattin Demirtaş liderliğindeki H D P, P K K ile açısının en çok olduğu, Öcalan'ın ve Dağ'ın siyasi kanattan en çok rahatsız olduğu, en stabil, en Türkiye'ye açık, Türkiye'leşmiş partisi. Yani düz ovada siyaset yapsın deniliyordu yıllarca. İşte düz ovada siyaset yapan ve bir miktar arasına mesafe koyan bir şey ama ne Erdoğan'ın ne de daha önceki dönemlerde T S K'nın, yani o vesayetçi rejimlerin, Erdoğan da şu anda vesayetçi, bakmayın demokratik seçimlerle gelmiş gibi anayasa, yasa, kural dinlemeyen sivil bir vesayet var. MİT'in bu defa karargah haline getirildiği, bir koalisyona dayalı Ergenekoncuların olduğu ama demokrasinin işlemediği bir sivil vesayet var. Her vesayetçi rejim gibi Erdoğan da yönünü güvenlik politikalarına çevirmiş ve toplumdaki güvensizliği artırarak, milliyetçi duyguları artırarak, e, ekonomiyle ilgili problemlerin, işsizliğin, açlığın, fakirliğin sorgulanmasının önüne geçmek ve güvenlik politikaları üzerinden prim toplamak, belki de bunun üzerinden bir seçime gitmek istiyor. Gara'da e, Kurtarılsaydı ki kurtarılma ihtimali askeri stratejiler açısından da o Gara dediğimiz bölge çok sarp bir yer. Hemen zannederim Şırnak'ın alt taraflarında yirmi beş otuz kilometre mesafede. E, oraya girip o e, rehineleri kurtarmanız mümkün değil. Kaldı ki altı yıldır bu rehineler var. Aileleri, aileleri yalvar yarım her yere gidiyorlar, meclise gidiyorlar ve bunlar defalarca A K P ve M H P tarafından bunların kurtarılması, bunlarla ilgili kurtarma çalışmalarının yapılması reddedildi. Havuz medya tarafından haber bile yapılmadı. Ve bunlar nereden kaçırıldı? Bunların büyük bir kısmı Türkiye içinde seyahat ederken, yani A K P'nin seyahat özgürlüğünü, güvenliğini sağlaması gereken Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinden kaçırılıp götürüldü. Ee, kurtarma gibi bir çabanın olduğu kanaatinde değilim. Kurtarılsaydı bununla sükse yapacaklardı. Ama kurtarılmaması da bunların işine geldi. Bunu baştan planladıklarını düşünüyorum. Kurtarabilirsek böyle bir sükse yaparız. Yok, kurtarılamazsa, ölürlerse bir şekilde bu defa hedefi büyütürüz. Kandil'e doğru yürüyeceğiz ki bununla ilgili altyapı çalışmalarını yapmışlar zaten. Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimiyle görüşmeler yapmışlar. Bunun açıklamaları da var. Araştırmalar yapmışlar. kırk bir uçakla gidiyorlar. Ee, doğal olarak e, rehineler öldü. P K K'nın iddiası rehinelerin bu bombardımanda T S K tarafından öldürüldüğü ama e, P K K da öldürmüş olabilir. P K K e, dünyanın en kanlı örgütlerinden bir tanesi. Hep söylerim, dünyada en çok Kürt öldüren örgüt P K K'dır. E, özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra Öcalan kendisine alternatif ve rakip olabilecek herkese aynen Erdoğan'ın siyaseten biçtiği gibi o şiddetle öldürerek biçmiştir. Ee, Öcalan'ın elindeki kan veya P K K'nın önde gelen liderlerin elindeki kan kimsenin elinde yoktur. Pekala öldürebilirler ama bunu T S K'nın bu stratejiyi planlayanların görmesi gerekirdi. Onlar da zaten öldürülebileceğini görerek bunu yaptıkları anlaşılıyor. Kurtarırsak kurtarırız, kurtaramasak da milli duyguları bu cenazeler, şehitler üzerinden galeyana getiririz, bir ortam oluştururuz ve bu ortamı basamak yaparız ki onu söylüyorlar. Ee, bunu Erdoğan da söylüyor, Süleyman Soylu da söylüyor. Bir sonraki hedefin Kandil olduğunu, işte kara yılanı bilmem kaç parçaya böleceğiz, P K K'nın üst yönetimini şöyle yapacağız. Ben bu söylemleri analiz ettiğimde şunu görüyorum. Erdoğan ve ortaklarının e, demokratikleşme yönünde değil, rotalarını otoriterleşme ve güvenlikçi yöne doğru çevirdiklerini, bir sonraki seçim atmosferine kadar güvensizliği, terörü, kanı, şiddeti, şehitlerin gelmesini artıracaklarını, aynen seksenlerde, doksanlarda, iki binlerin başında olduğu gibi toplumu tedirgin edeceklerini, yedi Haziran iki bin on beşten sonra altı ay içinde ülkeyi kan gölüne çevirdikleri gibi e, güvenlik politikalarını uygulayacaklarını, toplumu tedirgin edeceklerini, Kandil'e belki defalarca operasyonlar yapacaklarını ve e, bunun arkasından tabii anketler yapacaktır Erdoğan. Anketlerden arzu ettiği sonuçlar olursa, Davutoğlu'nun, bugün eleştiren Davutoğlu'nun o gar e, patlamasında yüz kişinin ölümünden sonra oylarımız yükseliyor dediği gibi anketlere bakacaktır. Oylar yükseliyor ise P K K'nın içindeki devletin derin yapılarıyla angajmanı olan adamlarla birlikte kanı, acıyı ve doğal, doğal olarak milliyetçiliği, e, Kürt düşmanlığını artıracaklar ve buna mütakip, bunu mütakip de seçime gitmek isteyeceklerdir. Eğer alabileceklerse seçimi. E, Erdoğan alamayacak hiçbir seçime gitmeyecektir. Seçimi alamayacaksa e, seçime gitmez e, veya bir şekilde alabileceği hale getirir seçimi. Ama demokratik bir seçimin olmasını hiçbir şekilde istemez. Peki bunu Erdoğan başarabilir mi? Yani Kandil temizlenebilir mi? Şimdi bunu askeri stratejiyi bilenler, o bölgenin coğrafi yapısını bilenler bilirler. Kandil dediğiniz yer arkadaşlar küçük bir dağ değil. Yüzlerce kilometre karelik, bir tarafı İran'da, bir tarafı Türkiye'de, bir tarafı Irak'ta olan devasa ve çok çetin dağlardan oluşan bir alan. Sizin buraya kontrol etmeniz mümkün değil. Buraya girebilirsiniz. Burada üsler kurabilirsiniz kontrol etmek için belli bölgelerini ama oralarda üsler kurduğunuzda da bu üslerin sürekli saldırıya uğrar ve sürekli şehitler gelir. Zaten günün sonunda ben nihai olarak A K P'nin, Erdoğan iktidarının Kandil'i işte kontrol etmek filan gibi bir amacının olduğunu düşünmüyorum. Olamayacağını bilirler onlar. Onların hedefi iç politikaya yönelik e, yeni argümanlar oluşturmak. Kandil'de temizledik. Eğer bir iki tane de böyle P K K'nın üst düzeyinden insanları alır Türkiye'ye getirebilirlerse müthiş sükse yaparlar. Ve Türk toplumunun içinde şunu oluşturmak istiyorlar. İşte bakın P K K'yı bitiriyoruz. Kandil'i de temizliyoruz. kırk yıllık bir problem bizim ellerimizde temizleniyor. Bunun toplumda bir karşılığı var. Bunu yaparlarsa seçim almalarda ihtimal dahilinde olabilir. Bakın gördünüz mü adam yapıyor diye. Fakat gerçekte bunun yapılması mümkün değil. İmkan ve ihtimal dahilinde değil. Bunu sadece medya üzerinden bir algı olarak yaparlar. Bunun sonucunda yapmak istedikleri şeylerden bir tanesi de şu: o milliyetçi duyguları artırmak, Kürt düşmanlığını artırmak. Ama asıl hedef burada P K K değil, H D P. Erdoğan'ı rahatsız eden P K K değil. Kaldı ki P K K beş yıldır neredeyse eylemsiz, herhangi bir şey yapmıyor. Ama H D P e, Türkiye'deki siyasi denklemde şu anda en önemli Kürt seçmeni, daha doğrusu en önemli anahtar konumunda ve onları e, Millet İttifakı'ndan Erdoğan ayırmadan veya toplumda itibarsızlaştırmadan bir şekilde bir seçime gitmesi veya seçim sistemi değişse bile iktidarda kalması mümkün değil. O nedenle de E, aslında bu tür operasyonlarla P K K'yı değil H D P'yi itibarsızlaştırıyor ve diğer siyasi partilerin H D P ile aynı kareye girememesi için, girdiğinde toplumdan tepki görmeleri için Kürt düşmanlığını, milliyetçiliği yükseltiyor ve sanki terörist P K K değil H D P'ymiş gibi bir algı oluşturuyor. Ve bunda da başarılı oluyor. İşte hemen Gara operasyonunun arkasından yedi yüzün üzerinde insanın H D P'li siyasetçilerin evlerine baskın yapıldı ve alındı. Ha, bunların terörle, P K K ile ilişkisi varsa, şiddet ve silah kullanmışsa alınmamalı mı? Alınmalı ama yedi yüzünün birden olması mümkün değil. Türkiye'de herkes potansiyel terörist ee, ve tırnak içinde FETÖ operasyonları artık toplumda kabak tadı vermeye başladığı için pek çok toplumun her kesiminde, milliyetçi, muhafazakar kesimlerde de akrabaları var ve insanlar illallah diyorlar. Artık bu kadar da hukuksuzluk olmaz, bu kadar da zulüm olmaz diyerek o terör operasyonları tırnak içinde bir karşılık vermiyor. Ama H D P'ye, P K K'ya yapılacak operasyonların toplumun büyük bir kesiminde karşılığı var. Çünkü onlar Kürtler. Maalesef böyle bir yaklaşım var Türkiye'de. Kürt olunca potansiyel bir terörist gibi bakılabiliyor. Erdoğan'ın amacı da, A K P'nin amacı da bu e, operasyonlarla H D P'yi tamamen mücrimleştirmek, diğer partilerle bir araya gelmesini engellemek. Böyle bir tansiyondan sonra düşünün mesela İYİ Parti'nin oyu şimdi M H P'nin iki katı kadar çıkmış. yüzde onun üzerine çıktı. Baraj kaygısı yaşamıyor. H D P'nin seçmen, e, İYİ Parti'nin seçmeni de milliyetçi. En azından İYİ Parti seçmeni H D P ile aynı koalisyon, aynı ittifak içinde olmak istemeyecek. Onu ondan ayırmak istiyor. Zaten bir süredir önceki programlarda da anlattık. Erdoğan'ın yapmak istediği stratejilerden birisi bütün siyasi partileri dizayn etmek. Alternatifler oluşturmak, içlerine elini sokup onları karıştırmak. Dolayısıyla bu e, yani operasyon Gara ile birlikte başlayan operasyon burada durmayacak diye düşünüyorum. Bunu Kandil'de fethediyoruz diye böyle tantanalı laflarla yürütecekler, operasyonlar yapacaklar, şehitler gelecek, insanların güvenlik kaygısı artacak, Kürt düşmanlığı artacak. Şunu da hemen antiparantez söyleyeyim. Bütün bu operasyonların her birinde seksenler, doksanlar, iki binler ve bugün bu operasyonların Kürt sorununun çözümüne hiçbir katkısı olmadığı gibi Kürtlerin Türkiye ile birlikte yaşama umuduna darbe vurmuştur ve Kürt milliyetçiliğini daha da artırmıştır, tetiklemiştir. Benim so- savunduğum tez her zaman şu oldu. Elbette elinde silah olanla mücadele edilmeli P K K ile ama silahtan, şiddetten uzak insanlara, Kürtlere temel insani demokratik hakları verilmeli ve siyaset alanı verilmeli, açılmalı. Fakat Türkiye'de hep P K K'ya vurulurken aynı zamanda sivil haklara da vuruldu. Dolayısıyla Kürtler de ötekileştirildi. Şimdi de böyle e, yapılıyor. Bu operasyonla evet temelde iki şey yapmaya çalışıyor Erdoğan. Bir, <clears throat> H D P'yi yalnızlaştırma.
Tamamen hiç kimsenin ittifak kuramayacağı kadar vebalı hale getirme, Millet İttifakı'nı parçalama. İki, şehitler, P K K, terör olayları, operasyonlar üzerinden Türkiye'deki milliyetçi duyguları artırma. Belki Kandil'e operasyon yapıyoruz, Kandil'e gireceğiz, orayı da fethediyoruz diyerek bir tansiyon oluşturma, bir zafer havası oluşturma. Bunun eğer toplumda karşılığını görürse arkasından bir seçime giderek aynen yedi Haziran'daki yaşanan altı aydan sonra aldığı gibi güvensizlik ortamı oluşturup toplumun kendisine yönelmesini sağlamak için yeni bir oyun kurduğunu düşünüyorum. Yani yeniden kan, gözyaşı, terör, şehitlerin geldiği, hamasetin yükseldiği, Kürt düşmanlığının yükseldiği bir döneme hazır olun. Peki bu Erdoğan'ı kurtarır mı? Bence bu da kurtarmaz. yedi Haziran'dan sonra millet e, iyi kötü toktu yani. Karnı doyuyordu. Bir işsizlik, açlık bu derecede değildi. Ekonomik çöküntü bu derecede değildi. Güvenlik sopasıyla toplumu hizaya getirmişti ama şu anda bu söylemlerin de ben toplumda Erdoğan'ı kurtarmayacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar aç. Çünkü insanların cebine dokunuyor. Çünkü ekonomi, üretim tamamen bitti. Ülke bitirildi. E, bu da kurtarmayacaktır. Kurtarmazsa tek başına otoriter bir rejim kurmayı düşünecektir ama burada da iktidarın içinde işte Ergenekoncular, ulusalcılarla Erdoğan'ın mücadelesi var. Bu mücadeleyi nereye evrilecek bilemiyoruz. Öte yandan <clears throat> bu güvenlikçi politikalar Türkiye'yi Batı'dan, NATO'dan, A B'den daha da uzaklaştıracaktır. Dolayısıyla onların yaptırımları artacaktır. Gelinen noktada anladığım kadarıyla bu Gara operasyonu ve şehitlerin, o rehinelerin öleceği de hesap edilerek yapılmış bu. Yani ölümleri göze alınarak yapılmış. Türkiye'yi daha karanlık bir döneme, daha güvenlikçi bir döneme, daha önce T S K üzerinden yürütülen <clears throat> toplum üzerinde vesayeti sürdürmeye matuf güvenlik politikalarının, terör şiddet politikalarının yeniden devreye sokulduğunu gösteriyor. Umarım toplum, millet e, ve muhalefet, aydınlar e, bu tuzaklara, bu kurgulara inanmazlar, tavırlarını koyarlar ve Erdoğan'ın oyunları bozulur. Ama öyle görünüyor ki daha çok şehit, daha çok operasyon, daha çok milliyetçilik, daha çok vatanperverlik, daha çok bayrak suistimali önümüzde duruyor gibi gözüküyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.